Madem Meryem kocasıyla birlikte yaptı çocuğu, peki Kur'an-ı Kerim'de Meryem'le ilgili erkek zamiri var. Bu ne demek oluyor? Şimdi ee, bakın arkadaşlar, tabiat üstü şeylerin peşindeyiz. Özellikle konu din olduğunda. Şimdi bir tane video gördüm bu depremle ilgili. Adam eliyle duvara tutunuyor böyle. Sonra Allahümme salli barik bir şeyler okuyor. Diyor ki arkadaşlar bunu okuyun, depremde yıkılmaz. Hani tapınakçı kafa. Hani tanrıları harekete geçirme. Güncel hali Allah'ı harekete geçiriyor. Allah tutsun duvarları. Şimdi adamı anlatmaya çalışıyorsun kardeşim. Tabiat kuralı Allah'ın kuralıdır. Sen çimentodan, demirden çalarsan bu duvar yıkılacaktır. Diyor ki ne demek diyor, Allah'ın gücü yetmez mi diyor tutmaya. Kardeşim Allah'ın gücü onu yıkmaya yetiyor. Onu zaten yıkan Allah'ın gücü. Sen burayı anlamıyorsun. Anlamak istemiyorsun. Çünkü kafanda tapınakçı zihniyet var. Kur'an'la tanışmadığın için bu zihniyetten kopamıyorsun. Meryem seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. Böyle bir tabiat üstü iddia Allah'a yapılan hakarettir. Tabiat üstü şeyleri Allah adına iddia etmek böylesine çirkin bir davranıştır. O yüzden size Allah adıyla böyle okuma üfleme metotlarıyla aldatmalarına izin vermeyin. Tahrim suresi on ikinci ayette göreceğiniz gibi ırzını korumada çok radikaldi. Biz ona ruhumuzu üfledik ve o Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını tasdik etti. Burada ona üfledik. Fi, hi zamiri. Hi erkek için söylenir. Kadına o söylenirken ha olur o. Buradan fikir alıp Meryem'in hem erkek hem de kadın olduğuna karar verenler ilahiyatçılar olmuş. Yani bunun adı Hermoafrodit özellik. Bu yüzden çocuğunu evlenmeden kendi kendine döllenerek yapmıştır demişler. Bu Hermoafrodit adını mitolojideki çift cinsiyetli bir karakterden almış. Hani bilimsel tıp literatüründe de varmış öyle bir durum. Ama teorikte okuduğumuz bu durumu ben pratikte hiç görmedim. Varlığını demiyorum. Çocuk yapmasını hiç görmedim. Antalya'daki bir köy var. Hermetik insanlarıyla ünlü. Onlarla ilgili haberleri izledim. Hepsi de şunu gördüm. Ergenlik yaşına kadar, mesela on dört on beşe kadar kız olarak yaşıyorlar. Saçları uzun, etek giyiyorlar. O yaştan sonra ufak ufak erkek görünümüne evriliyorlar.
Kimi ameliyat oluyor, ya tam erkek ya tam kadın oluyor. Kimisi öyle bırakıyor kendini. Ama hani doğduktan ölene kadar hep erkek görünen hiç yok. Düşünebiliyor musunuz? Meryem seneler sonra çocuğuyla geri dönüyor ve hiç kimse ona "Aa sen erkek mi oldun?" falan demiyor. Herkesin kafasına takılan sen nasıl çocuk yaparsın? Böyle bir yasağı nasıl çiğnersin? Bu. Önce erkek zamiri olan fihi sözcüğünün doğru anlamını ayıklamalıyız. Gördüğünüz gibi tamama yakını fihi sözcüğünü ona diye çevirmiş. Fi de da anlamına gelir. Mesela ene ben, ene fi İstanbul, ben İstanbul'dayım. Fihi diye Kur'an'daki örneklere bakınca bir tanesinin tercümesini açık tuttum. Her zaman kıvırtamıyorlar. Bakın gördüğünüz gibi onda demek. Ona değil, onda. Fecrini duvar gibi korudu. Yani çocuk yapmaya kesinlikle karşıydı. Fe nefehna. Fe yazıyorsa bunun üzerine onda ruhumuzdan üfledik ya da onda hani ruhumuzu var ettik. Ve saddakat doğruladı, tasdik etti. Neyi? Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını. Ondaki ruha uyum gösterdi. Kendisine üflenen ruhu demiyor bakın. Bu ayette geçen ruh, doğrulamak ve kelime sözcüklerini bir bir ele alacağız. Ruh Kur'an'da elli yedi kere geçiyor. Bir rüzgar anlamı var. Eğer insana uyarlarsak dirlik kazandıran bilgi anlamında geçer. Mesela Adem'e, yani her insana ruh üflendiğinde, yani bilgi sahibi olduğunda melekler, yani tabiat, bütün güçleri, doğal güçler hepsi ona uyum gösterir. Yani hepsinden faydalanır. Elektrik, su, ne bileyim enerji, gıda, birçok başarıya tabiat güçleriyle imza atar. Bilgi, bilgiye paralel olarak bilgi arttıkça bu imkanlar da artar. Latincesi ruhun spirit. Hani spiritüel diye duyarız bazen. Bunun da enteresandır anlamı yine aynı şekilde hayati öneme sahip can veren ilkeler. Birebir aynı. Eğer ayette Ruhul Kudüs yazarsa bu kez her insan değil, vahiy bilgisi alan kişi, yani aldığı vahiy oluyor.
Mesela tapınağa girmeden sokaktan, yani sıradan bir biriyken Ruhul Kudüs sayesinde İlahiyat Fakültesindeki o din adamlarını boşa çıkartacak bilgiye ulaşan İsa toplumun gözünde zamanla kahraman olmuştur. Çünkü bilgiyi diğer din adamları gibi saklamak yerine insanların faydasına, hizmetine sunmuştur. Totemlerse bağış, kurban, işte infak, bilmem ne falan bunları almadan konuşmazlardı. Ayetleri dikkatli okuyunca ruh kavramının bu atalar dinindeki gibi Casper sevimli hayet, hayalet türevi şeyler olmadığını, insanlığa dirlik kazandıran bilgi olduğu anlaşılıyor. Vahiy bilgisiyle özgüvenli insanların ayakları yere daha bir sağlam basar ve bu bilgi gereği müjdelendikleri şeylere kavuşurlar. Bakın, elçiye ruh gelmeden öncesi ve sonrasını özetleyen bir ayet. Ruhun fonksiyonunu açıkça anlatıyor. Bunca ayete rağmen hala Yunan mitolojisine veya Hristiyan mistizmine takılı kalamayız. Oradan alınan ruh hayallerini falan silin kafanızdan. Tekrar tahrime döneceğiz. Allah'ın kendisinde ruh üflediği kişinin zamiri erkek. Meryem kendine gelen ruhu mu tasdik etti? Gelin Kur'an'da tasdiklemenin nasıl bir şey olduğuna örnekler üzerinden göz atalım. Harun'u bana yardımcı ata, beni doğrulasın, beni tasdiklesin. Hangi anlamda? Lisan konusunda, yani İbranilerle konuşmada daha fasih. Musa'yı tasdik eden Harun. Yani kendi kendini tasdik etmiyor. Sana vahyettiğimiz orijinal kitaptandır. Önceki kitapları tasdik eder, doğrular. Burada da kitap kendini kendini değil, bir kitap diğerini tasdik ediyor. Biz Hakk'a ileten bir kitap dinledik. Musa'dan sonra indirildi. Kendinden öncekini doğruluyor. Yani yine biri diğerini tasdik ediyor. Meryem'in oğlu İsa demiş ki ben Allah'ın elçisiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra gelecek Ahmet'i müjdeleyici olarak gönderildim. Yani yine İsa kendi kendini doğrulamıyor. Kendinden önceki kitabı tasdik ediyor. yetmişinci surede doğrulama kelimesinin olduğu ayete birkaç adım önceden gelmek istedim. Çünkü tüm kitapların ortak çağrısı. Önemli bir mevzu. Mallarınızda malum ve hak olan bir pay varmış. Düşünsenize, ben bunu hangi hacı amcaya, hangi çarşaflı teyzeye söylesem, mallarınızda diyorum yoksullar için bir pay vardır. Allah söylüyor. Öyle bir şey yok diyorlar.
Bak, verirsen iyi olur. Hani sana kalmış ama verirsen iyi olur demiyor, altını çiziyorum. Başkalarının hakkı olan belirli bir pay var. Bu kuralı kaç tane İslamcı kabul ediyor, tasdik ediyor ve yaşıyor? Konu hesapla ilgili. Tabi işte hesabın kesileceği günü onlar doğrular. Doğrulama görüyorsunuz bak, her seferinde bir şey diğer şeyi doğrular, tasdik eder. Böyledir yani bu. Şimdi Meryem'e geri dönelim. Herkes de her yerde biri diğerini tasdik ederken konu Meryem olduğunda kendi kendini mi tasdik ediyor? Olamaz böyle bir şey. O erkek zamiri çünkü Meryem değil. Israrla ona erkek zamiri giydirip babasız çocuk yaptığı hikayelerine karşı duramayanların ürettiği bir çözüm. Hermetik çözüm. Şey neydi? Hermoafroditik çözüm. on yedinci ayeti hatırlayalım. Meryem'e ruh geliyor ama rüzgar değil. Ruh. İnsana gelen ruh. Yani erselna, gönderilmiş bir elçi. Az önce ruh nedir diye sorusunun cevabını bulmuştuk. Tahrimde Rabbinin kelimelerini ve kitaplarını doğruladı, tasdik etti, onayladı. Rabbin kelimesi dendiğinde ne anlamamız gerektiğine ilişkin fikir almak için yine Kur'an'a bakacağız. Çevirmenlerden bazıları bize kolaylık olsun diye Allah'ın kelimesi yazan yere ufak bir parantezle kesinleşmiş karar diye not düşmüşler. Sağ olsunlar. Güzel bir tespit. Şimdi göreceğiz. Ali İmran altmış dört. Ortak bir kelimeye çağrı var. Benim anladığım çeviriye göre sınıflaşmaya hayır. Kesinlikle sınıflaşmayalım. Ast üst olmasın. Hani kodaman din adamları bizim tepemize çıkmasın. Hepimiz eşit olalım. Paylarımızı yoksullar için kullanalım. Bu hiç değişmez evrensel bir slogandır. Yani Tanrı'nın kelimesidir. on birinci surede kesinleşmiş bir kararı bildirirken bunun bir kelime olduğunu söyler. Yine evrensel slogan diyebilirsiniz. Kelime ile bizde ne değişir? Hakkı, hakikati ortaya çıkarır. Bunlar kesin bilgilerdir. Güvenek, güvenmemek kişiye kalmış. Meryem'e ruh gelir mi? Daha önceki programda gördük. Evet, ona da ruh gelmiş. Bakın, söz konusu Meryem'de üflenen ruh ise kadın zamiri var. Fi ha. Çocuk yapmaya karşıydı. Bunun üzerine onda ruhumuzdan üfledik ve onu tüm uluslar için ayet kriter yaptık. Demek ki bu kitap kadında ruh olunca dişi zamiri de kullanabiliyormuş. Öyle bir kitap bu.
Meryem'in normal kadın olduğunu anladıktan sonra ve ondaki ruh konu olduğunda ona uygun zamirin de olduğunu gördükten sonra Tahrim on ikideki zamirin sahibini şimdi bulmaya çalışacağız. Meryem'e gönderilen ruhla ilgili ayetlere bir daha göz atacağız. Hangi yoldan gelmiş? Nisa yüz yetmiş bir. Detaylara dikkat edince görüyoruz ki Meryem'in oğlu Mesih İsa Allah'ın elçisidir ve kelimesidir. Kelimeyi öğrendik. El-Kaha ona bıraktı, yani Meryem'e. Ona, dişi zamirine bıraktı. Burada da ruh ve Meryem var. Ona atmıştır. Kime? Tabii ki Meryem'e. Ve ruhun minhu. Ondan bir ruh. Bizzat altını çize çize Meryem'e ruh söz konusu olunca kadın zamiri var. Öyleyse Meryem'le ilgili ruh anlatan zamirler dişi zamir. Meryem on yediye dikkat. Ona, ileyha kadın zamiri. Ona ruhumuzu gönderdik derken erselna diyor. Biliyorum ki Zekeriya ile gönderilen ilahi bilgiyle değişiyor Meryem. Ruh getiren kişi erkek. Onunla ruhu Meryem'e gönderdik. Zekeriya ile. Tahrim'deki, yani Tahrim on ikideki tasdik ettiği unsurlar nasıl ki kendi kendine tasdik etmiyor, dışarıdan gelen başka olmadığı gibi ruh da ondaki ruh değil. Çocuk yapmaya çok karşı radikal karar alınca Allah ona bildiğimiz anlamda vahiy vermedi. Yani o öyle biri değildi yani. Ona Zekeriya ile hayati ilkeler gönderdi. O ilkelerin adı ruh. Hani paragrafa duruma göre, bilgiye göre. Çünkü Meryem bu ilkelerle aykırı bir duruş içindeydi. Hani değişime uğradı. Meryem'e ne kitap verildi ne de elçilik. Ne aldıysa ya eğitimle, okuyarak, çalışarak ya da Zekeriya ile aldı. Allah Zekeriya'da ruh üfledi, o da Meryem'e bu ruh ile geldi. Hemen olmasa da zamanla bütün bunları tasdik etti. Neden ben zamanla diyorum? Çünkü ve saddakat, doğruladı ve diyor. Eğer fe deseydi hemen bunun üzerine olurdu. Eğer ve diyorsa bu belki de yıllarını almıştır. Biz bilmiyoruz o süreci. Okurken öyle kırk saniyede okuyoruz ama belki de dört yıl geçti, bilmiyoruz. Sonuç olarak Meryem'in zamiri her zaman dişidir. Onda ruh, ruh üflenen erkek zamiri ise Zekeriya'dır. Bir başka bölümde görüşmek üzere.